Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tekrar size güzel şeyler getirdik. Yani güzel şeyler getirmek mecburiyetindeydim çünkü dün video atamadım. Aslında dün atacağım video da hazırdı. Yani hazırdı derken anlatacaklarım hazırdı. Başlamıştım fakat birkaç işim çıktı ilgilenmem gereken. O yüzden kusura bakmayın. Normalde hani iki günde bir video atarım dememiştim ama atıyordum. Belli bir düzene oturtmuştuk şimdiye kadar. Bir defa bozmuş olduk bunu. Neyse, umarım bir daha bozulmaz bu düzen. Çok da uzatmaya gerek yok. Şimdiden videoya geçebiliriz. Evet, fark ettiyseniz ilk defa round'un içinde değil, round'un satın alma kısmında, yani bariyerler kapalıyken bir videoya giriş yaptım. Bunun sebebi de şu. Size shorty klasik muhabbetinden bahsedeceğim. Çünkü bazen görüyorum işte ekolarda short alıyorsunuz. Tamam, olabilir. Short alıp hookah'da mesela pusmak çok mantıklı. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Siz shorty aldığınız zaman evet klasiniz yere düştü. Ve el başlarsa eğer, yani şu el başladığında fark ettiyseniz klasiniz kayboluyor.
Keep doing what you do best. Here.
Bunun olmaması için, yani mesela adamlar B'ye gelmedi, A'ya gitti. Siz retake atmak zorundasınız. Eco'da olsa el vurabilirsiniz yani belki bir adam iki adam. Bunda işte shorty ile retake'i denememek için şöyle yapıyoruz. Shorty'yi satın aldık. Atıyoruz. Bir tane klasik alıyoruz. El başlarken elimizde klasikle giriyoruz. Böyle olduğu zaman bariyerler açıldığı zaman sizin shorty'niz kaybolmaz.
Gun here.
Evet, şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Killjoy'a gelmişken tekrardan. Killjoy'la bu ne burası? Teleport. Portalın içinde kapıya C skill'ini, yani bu nano sürüyü bıraktığınız zaman kapılar kapanmıyormuş. Bunu bana Instagram'dan söyleyen Egehan'a da çok teşekkür ederim. Gördüğümde herhalde bu olmuyor diye düşünmüştüm fakat oluyormuş. Beni şaşırtmıştı. Şöyle bir şey, aşağı yukarı ben bunu yine bırakamadım değil mi? Oldu herhalde. Yani bu tam altına bırakınca fark ettiyseniz bir tanesi üstte kalıyor. Heh. Şu üstte kalan bu kapının kapanmasını engelliyor. Ya iki, iki tane atmanıza gerek yok bu arada. Bir tane atsanız yetiyor. Ben ilkini kaçırdığım için iki tane attım. Evet. Bir de çok garip bir şey göstereceğim şu an size. O da şu. Burada iniş yumuşatma diye bir olay var. O da mesela siz buradan zıpladığınız zaman, yani zıplamanıza gerek de yok aslında. Dümdüz kendinizi aşağı bıraksanız dahi, yani düşebileceğiniz en yavaş şekilde düşseniz dahi on beş canınız gidiyor burada. Elbet burada çok fazla canını, on beş canını yiyenler olmuştur. O yüzden göstereceğim. Yani siz normalde şöyle bir şekilde düştüğünüz zaman on beş canınız gidiyor. Fakat, fakat, fakat buraya çıkıp şimdi eğilip bir kez, sonra zıplayıp sonra inerseniz tada! <laughs> Gerçekten çok saçma ama evet, bu şekilde iniş yumuşatabiliyorsunuz. Neden ve nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Fakat işte inerken bu buna zıplayamayacağım gibi geldi. Burada inerken önce eğilip sonra bir kez zıplayıp sonra inerseniz gitmiyor canınız. İmkansız. Yani normal bir şekilde zıpladığınız zaman on beş canınız gidiyor. İnanmayabilirsiniz bu arada. Kendiniz girip deneyin bunu. Ben çünkü kendim deneyene kadar inanmamıştım. Bir tarz dalga trolldür diye düşünüyordum. Fakat evet. Yani gerçekten Bak fark ettiyseniz yapmadım o trick'i ve indiğimde on beş canım gitti. Evet, şurada zor bir zıplama var. Onu göstereceğim size. Özelden sormuşlardı işte. Normalde Jett'te siz buraya süzülerek çıkabiliyorsunuz ya da ne bileyim Raze'in paketleriyle falan. Fakat skill kullanmadan da çıkılabiliyor buraya. Fakat biraz zor açıkçası. Ben size bunu gösterir göstermez gidin yapın diyemem. Çünkü ben bile hala yani bayağı bir süre çalıştım bunun üzerinde. Hem anlatabilmek hem de doğru yapabilmek için. Şöyle bir sıkıntı var. Hala mesela üç sefer deniyorum, bir kez oluyor. Çünkü cidden kolay değil ve denk getirmeniz gereken bir zamanlama var. O da şu. Siz bu ipten zıplarken ipe tutunup bırakıyorsunuz sadece. Yani ipi yükselmek için kullanıyorsunuz. Fakat bu tutunmayı, e, o kutuya doğru zıplarken havada ipten en uzak olduğunuz an, yani şöyle göstereyim. Buradan zıplıyorsunuz siz. Aşağı yukarı şuraya bir yere geldiğinizde ipe tutunup bırakıyorsunuz. Tamamen olayı bu şu anda. E, bunu yaptığınız zaman tam ucuna denk geliyorsunuz. Sonra C T R'ye basıyorsunuz. Bu kadar. Evet, bu kadar deyip anlattım. Fakat bunu girip bir yüz defa falan denemeniz lazım. Cidden, e, çok fazla vakit alıyor düzgün bir şekilde yapması. Ama yaptığınız zaman da artık şuradaki, e, açıya direkt kimse tahmin etmeden peekliyorsunuz. Gerçi tahmin ederler sonuçta, skill kullanıp çıkabilirsiniz. Fakat siz bunu yaptığınızda skill sesi duymayacakları için beklemeyebilirler sadece. Evet, bir de rampaya yani sol tarafa hızlı gidiş yolu göstereceğim bir tane. Normalde siz bu ipten giderken buranın üstüne zıplayamıyorsunuz. Fakat şöyle bir olay var. Şuradan gelirseniz eğer, buradan geldiğiniz zaman bu zıplamayı yapabiliyorsunuz. Çünkü yani şu ip sizi yük-, yükseğe kaldırıyor ve o z-, yükseğe kaldırmayla biraz daha yukarıdan atlamış oluyorsunuz. Mantıken. Physics. <laughs> Ama bunu daha hızlı yapmanın yöntemi var. O da buradan zıplarken sağa zıplayıp anında ipe çıkıp geri sola zıplama. Bunu eğer hızlı bir şekilde yapabilirseniz şu rampaya çok hızlı bir şekilde çıkmış oluyorsunuz. Yani şurada gelen adamlara tahmininden önce peekleyeceksiniz siz de. Evet, iki gün önce Discord'da bizim bug kanalımıza atan, e, atılan bir video vardı. Çadavdo atmış. Teşekkür ederim o yüzden. İki gün önce görmüştüm bunu fakat videosunu yapamadım. Bugün anlatacağım. Anlatıyorum. Evet, bug olduğunu biliyorum. Ama anlatmamın bir sebebi var. Bunu yapamıyorsunuz. Yani yüz kez deniyorsunuz, üç kez oluyor falan. Ee, biraz zor bir bug. Denk getirmeniz gerekiyor. Ama yaptığınız zaman Raze'de neredeyse map'in en üstüne kadar çıkıyorsunuz. Yani Mega Boost diye paylaşmışlar zaten bunu. Bunun yapılımı da şöyle. Herhangi bir yere Q bırakıyorsunuz. Sonra Q, Q ve ultinizi aynı anda patlattığınız zaman sizi çok yükseğe atıyor. Yani çok yüksekten kastım çok yüksek. Evet. Bir kez deneyeceğim. Olursa direkt bunu koyarım. Olmazsa da elimdeki kliplerden koyarım. Çünkü kendim çünkü kendim bayağıdır deniyorum.
Eğer buradaki kutuya hala çıkamayanlar varsa bu arada çok basit bir yöntem söyleyeceğim. O da şu: bu kutuya dayanıyorsunuz. Aim'inizi buraya koyuyorsunuz ve tek yapacağınız şey iki kez space'e basmak koşarken. Bu kadar. Bir kez bisikletin üstüne çıkmak için, ikinci kez kutunun üstüne çıkmak için. Bitti. Çünkü siz giderken şuraya çarpıyorsunuz ve sizi sola doğru itiyor. Yani bunun üstüne çıkmış oluyorsunuz. Evet, size çok hızlı bir bilgi daha. Bu sefer de e, bu tarz rampalardan çıkarken ses yapmadan nasıl çıkılacak onu göstereceğim. Normalde evet, ses yapmadan shift'le yürüyerek çıkabilirsiniz. Ama böyle yaptığınız zaman şurada biri bekliyor siz diyelim. Bu adama çok yavaş peeklemiş olacaksınız. Bunun yerine bu tarz yerlerde shift'le zıplayarak da çıkabilirsiniz. Onda da ses çıkmıyor. Normalde evet, shift'le zıplarken ses yaparsınız. Ama rampa tarzı yerlerde zıplarken ses çıkmıyor. O da şöyle. Bakın, fark ettiyseniz çok daha hızlı çıktım bu rampayı. Hem şuradaki peekleyen adamı zıplayarak geçmiş oldum, eğer ki varsa, hem de ses yapmadım. Yani özellikle bu tarz uzun rampalarda bunu nerede kullanabilirsiniz başka? Haven map'inde A'da yukarı çıkarken, o Haven'a çıkarken yapabilirsiniz. İşte burada Ascent'te yukarı çıkarken yapabilirsiniz. Bu tarz uzun rampalarda çok işe yarayan bir teknik. Elinizi sadece shift'e basılı tutuyorsunuz ve space'i spamliyorsunuz. Bu kadar. Evet, Omen'ın Spike kurulmuşken yapabileceği bir, birkaç tane hareket var. Ben de size bunlardan bahsedeceğim. İşte e, Spike üstündeyken T P atıyor, tam o sırada Spike'a dokunuyor falan. Bu tarz fake'ler verilebiliyor Omen'la. Bu aynı size önceki videoda gösterdiğim e, fake defuse gibi Jett'in. Hani dash attığınız zaman dash'in ortasındayken Spike'a dokunabiliyordunuz. Aynı olay Omen'da da var. Omen'da da T P atarken Spike'a dokunabiliyorsunuz. Hatta T P attıktan sonra Spike'ı hiç bırakmadan çözmeye devam da edebiliyorsunuz. Bunun gibi birkaç tane interaction var. Bunlardan bahsedeceğim size. Evet, diyelim ki Spike kuruldu. Spike kurulduktan sonra yapabileceğiniz birkaç tane hareket var. Ben iki tane bariz olandan bahsedeceğim. Bu bariz olanlarda birincisi T P'nizi e, fakelemek için kullanacaksınız. O sırada da bombaya dokunacaksınız. Yani şöyle olacak. Spike'a dokundum. Şu an karşı takım Spike'ın üzerinde olup olmadığımı bilmiyor. Ben T P atmış oldum. Fakat long'a kadar geldim. İkincisi ise bombanın üstündeyken bu sefer fakelemiyorsunuz. Ama fakelemiş gibi dokunuyorsunuz Spike'a. O da şu. T P'nizi atıyorsunuz. Attıktan sonra defuse'e devam ediyorsunuz. Fakat ben aslında T P attığımı duydular. O yüzden çözdüğümü tahmin etmiyor karşı takım.
Çözüyor muyum?
Çözüyorsun.
Hmm.
Ay gördüm ama gördüm. Pardon.
Atıp buradaki adama basılabilir buradan bak şöyle.
Buraya... Aa! Aa! Buraya geçtim bilmiyordum ben.
Evet, yayına buradan videoya selam arkadaşlar. Kanala beğenip abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bu, bu arada burayı, burayı klip alayım ben hemen.
Cidden bilmiyor muydun sen?
Hayır, cidden bilmiyordum.
Oha.
Evet, bir de Göksel'le birkaç tane wallbang arıyorduk, ok arıyorduk daha doğrusu Sova'yla. Şöyle bir şey gösterdi bana. Şu noktada biri saklanırken bu duvardan vurabiliyorsunuz. Fakat high penetration olması gerekiyor. Yani Vandal veya Phantom'la vuramıyorsunuz. Vurabileceğiniz silahlar Odin'dir, e, Operator'dır. İşte Guardian da sanırım high penetration'da. Bu tarz silahlarla bu duvardan vurabiliyorsunuz. Yani ok atmanıza dahi gerek yok. Ok sadece sizin işinizi kolaylaştırır. Fakat şöyle bir olay var. Buradaki kişi oka gözüktüğü zaman burada durmaz. Kaçar. O yüzden sizin yapmanız gereken bence en mantıklısı burayı direkt işaretleyip hepsini taramanız. Bu şekilde. Evet, bir tane de ok var. Bu ok da Unravel'ı görebilmeniz için bu Heaven'dan attığınız. Bu ok çok basit. Sadece şuraya geliyorsunuz, aimliyorsunuz kendinizi. Sonra şurada bir boşluk var, görüyorsunuz. Bunun ortasına en yukarı aim alıyorsunuz. İki sekme, iki bar. Fullleyip attık iki barı. Bu sekiyor, buraya geliyor. Unravel'ın hepsini gösteriyor size. Çok rahat bir şekilde duvardan vurabiliyorsunuz buradaki kişiyi. Evet, hazır Heaven'a çıkmışken burada hem de elimizde Sova varken size bir tane de çok kolay shock dart göstereceğim. O shock dart da şurada default kısmı iniyor. Çünkü orada yüzde seksen biri oluyor. Çünkü korunaklı bir yer. Hem Heaven'a göstermiyor, hem long'a peekleyebiliyor, hem short'a peekleyebiliyor. Siz ama oraya direkt bir shock dart atıp orayı vurabiliyorsunuz. Çok basit. Tek yapmanız gereken şu köşeye geliyorsunuz. Şurada bir tane küçük bulut parçacığı var. Küçük bulut parçacığıyla şu örtüm bu. Beyaz örtü. Bunun arasına aim alıyorsunuz. Q. Hiç bar falan doldurma, sekme falan yok. Direkt tıklayıp bırakıyorsunuz. Bu da buraya iniyor. Evet, hazır Ascent'te wallbang'lerden bahsetmişken bir tane de yeni bulduğum Icebox'taki bir wallbang'ten bahsedeceğim. O da şuradaki belt diyorlar, nest belt. İşte buradan pushlayan kişiyi vurabilmek için şu kutunun üstüne çıkıyorsunuz. Buradan yine high penetration gerekiyor. Daha kolay olması için size kamera koydum. Kamerayla göstereceğim. Şurada pushlayan kişi yani. Bunu şuradan geçiyorsunuz. Aim'i buraya koyup vurabiliyorsunuz. Yani şuradan geçiyor. Benim tek göstermek istediğim mermi buradan geçiyor. Evet, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım bu videoda size bilmediğiniz şeyler göstermişimdir. Birkaç gündür video atmayınca çünkü uzun ve karışık bir video olsun istedim. Ve videoyu da Shizo'nun Cypher Trap'leriyle, Super Cypher Trap'leriyle kapatacağım.
Hiç kendi yorumumu bile katmıyorum. Sizi oraya bırakıyorum. Bunların daha fazlası için de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bak.
Şu şuraya.
Şşş, hatta dur bak. Bunu buraya geldim attım. Çünkü niye biliyor musun? Genelde bombalar buraya kuruluyor ya. Bak.
Bu buraya.
Anladın mı?
Tam burası. Tam burası. Heh, böyle iyi oldu.
O şekil yani moruk.
Bak buraya çok yakıştı.